Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Ekim 2023 ve Salı günü Leicester'dayız. İngiltere'de Leicester'dayız arkadaşlar. Evet, 7 koşulu program 16.12'de başlıyor Leicester'da. Aslında burada ikinci koşu bu. Onu da söyleyeyim size. Ama önemli değil. 8 koşulu program normal şartlar altında. Yedili plasenin ilk ayağı tabii neden olduğunu söyleyeyim size. 3 numara banko çünkü. Eğer bir koşu evvel başlasak altılı ganyana 3 numara banko başlayacaktı. Arizona Desert, Holly Doyle'la banko. Tek onun önüne geçmek için otomatikman yedili plase ayağı yapmışlar. Böyle 13 tane at. <laughs> Arkadaşlar bankoyla başlıyoruz. Arizona Desert, Holly Doyle'la Sioux Nation yavrusu. Banko ikinci koşu altılı ganyanın başlangıç ayağı. Şartlı dişi 2 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Tam böyle TJK'nın istediği gibi burada ilk kez ikinci kez koşacak olan atlar var. 1 numaralı Beatrice Schilling, James Doyle. 3 numaralı Dance Desire, Karen Shoemark. Bu Sea the Stars yavruları İngiltere için biçilmiş kaftan arkadaşlar. Bunlar devamlı başarılı oluyor. Yani 1 ve 3 aslında normalde küçük kuponlarda kendi düşüncemiz bu ön planda olan iki safkan. 8 numaralı Varda Cemile, Jason Watson ve 6 numaralı Remarkable Flight, Tom Marquand. Yani en fazla 5'i de eklersiniz ama arkadaşlar çok geniş kupon oluyor bu maalesef. Tek 7 burada, 7'li plasede 7 tekimiz bir tane. 2 tek vardı çünkü. 1, 3, 8, 6 diyelim bakalım. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 9 numaralı Hoof It Hoof It Duran Fentoman'la son koşusunu kazandı ama arkadaşlar gene kazanma ihtimali var. Evet, burada 10 numaralı Shelby's Pride Tom Eves'le, 4 numaralı Stone of Destiny Alistair Rawlinson, 1 numaralı Ray Alvon. Şimdi şu ana kadar şöyle yapalım. 9, 10 ve 4 burada 9, 10 ve 4 ayrı bir yerde tutalım. Bir çizgi çekelim altına. 1 numaralı Ray Von, 2 numaralı Creative Style ve 6 numaralı Sezi Belle'yi belirtelim. 3 at artı 3 at olsun yani. Küçük kuponlar için o 3 at mutlaka yazılmalı. Dördüncü koşu 17.57'de handikap 3 yukarı İngilizler ve 1000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir tane alternatif bankomuz var. 7 numaralı Level Up. Burada alternatif banko. 8 numaralı Spidacus.
Jason Watson. 3 numaralı A Up It's Maggie. Şimdi bu safkan böyle geçenlerde kazandı. Aslında iyi bir safkan bu. Ama yazacağız gene. 4 numaralı Gemini Star Crying O'Neill ile arkadaşlar kesinlikle ihmale gelmez. Yazabiliyorsanız mutlaka yazın. Tek atmazsanız 7'yi. Ve 2 numaralı Almighty Star Ben Curtis ile son koşusunu kazandı ama dikkat diyoruz buna. En sonunda burada dışarıdan gelen bir tane apprentice statüsünde var. For a Day 9 numara. Bunu da ilave edelim. 7 Alternatif Banko 8 3 4 2 9 arkasından. Yalnız yazarsanız bu 9'u mutlaka yazalım arkadaşlar. For a Day. Shirley denen bir tane vatandaş biniyor buna. 5. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada uzun metrajlı bir koşu bizi bekliyor. 7 numaralı Intrasesi James Doyle'la Banko. 7 numara Intricesi, Intrikaki artık nasıl okunursa Intricesi diye biliyorum ben İngilizce. Dubai yavrusu zaten. Burada bu grubu geçecektir arkadaşlar. Çok net bir banko diyoruz. 6. koşu handikap 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi bakın en riskli iki tane ayaklardan bir tanesine denk geldik arkadaşlar. Az atla geçme ihtimalimiz çok az ama mümkün mertebe hani süzgeçten geçirdik, geçirdik, geçirdik. Burada karşımıza neler çıktı? 3 numaralı No Saint, Hector Crouch. 9 numaralı Royal Bliss, Karen Shoemark. 5 numaralı Bird of Play, LMI Crute. 1 numaralı The Cruising Lord, Tom Marquand. Ve 2 numaralı Marsh Benham, Adam Kelly. 3, 9, 5, 1, 2 diyoruz. Arkadaşlar iki tane daha at var. Bakın yazın demiyorum ama 10 numaralı Believe You Me, Holly Doyle'la ve 12 numaralı Absolute Dream Oisin Or'la. Bu iki tane safkana da bakarsınız. 3, 9, 5, 1, 2 ön planda, 10 ve 12 de arka planda. Evet, yine zor bir ayak. Son koşu 7. koşudayız. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada iyi koşacağını düşündüğümüz bir at var. O da 1 numaralı Miss Britain, Sam James'le. Bu safkana rakip yine 2 numaralı Tuscan, David Nolan ve 3 numaralı Mixed Dream, Millie Logan. Yani 1, 2, 3 şu anda şu 3 at bize göre çok ön plana çıktı. 9 numaralı The Way to the Stars, Crane O'Neill'le ve 10 numaralı Asir Der de arkadaşlar Dogi Costello. 9 ve 10 da burada değerlendirmeye alınıyor. Şimdi burası 1, 2, 3 ön planda, 9 ve 10 arka planda olmak kaydıyla 5 at gözüküyor. Eğer geniş oynayacaksanız burada 11 numarayı da ilave etmeniz gerekecek arkadaşlar. 11 numaralı Direct Hit burada bir şekilde kazanma şansı var. Evet arkadaşlar, bugün başka neler var bakalım. Horseshoe var. Kocaeli ve Adana. Adana için premium üyelik gerekiyor. Horseshoe için zaten premium üyelik gerekiyor. Kocaeli ve Leicester açık. Diğer zaten yarışlarda arkadaşlar takip ediyorsunuz. Evet, güzel bir salı günü sizlerle olsun. Arkadaşlar takip etmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.